Evet, şimdi de sırada sayfa yetmiş altıdaki yedi ve sekizinci sorular var. Burada görüyorsunuz gene üçü de negatif rasyonel sayı. E, payları veya paydaları eşit değil. Ama biz burada paylara bakarak mesela yedi, otuz beş ve beş sayıları var. Tabii onların önünde eksi var. yedi, otuz beş ve beş sayıları aslında e, bir sayıda eşitlenebiliyor. otuz beş sayısı beş ve yedinin katı bir sayı olduğu için aslında e, önce bunların negatif olduğu o eksi işaretini yazmadan yazalım. Aslında yedi bölü üçün payını otuz beş yapacağız. Ne ile çarparak? beş ile çarparak otuz beş bölü on beş olacak. E, aslında önde eksi var. Eksi otuz beş bölü on beş. E, daha sonra eksi beş bölü sekiz. Bunu da, bunun da payını otuz beş yapmak için yedi ile çarpıyoruz. Bu da eksi otuz beş bölü elli altı yapıyor. Eksi otuz beş bölü on beş, eksi otuz beş bölü elli altı ve eksi otuz beş bölü kırk iki sayılarını karşılaştıracağız. İlk olarak pozitif düşünüp payları eşitse paydası küçük olan daha büyüktür diye büyükten küçüğe biçiminde karşılaştıralım. otuz beş bölü on beş büyüktür. Daha sonra otuz beş bölü kırk iki o da büyüktür. otuz beş bölü elli altı diyeceğiz. Bunu bu şekilde pozitif olarak düşünüp büyükten küçüğe doğru karşılaştırdıktan sonra büyük sembolünün yönünü değiştirip küçük yapacağız. Ve buradaki sayıların önüne de negatif oldukları için eksi işaretini koyacağız. İlk halleriyle karşılaştırırsak eksi otuz beş bölü on beş aslında soruda eksi yedi bölü üçtü. Eksi yedi bölü üç küçüktür. Eksi otuz beş bölü kırk iki bu soruda bu şekilde yazılmıştı. Onu da aynen yazalım. O da küçüktür. Eksi otuz beş bölü elli altı da soruda eksi beş bölü sekiz olarak yazılmıştı. Bu şekilde soruyu çözebiliyoruz. Küçükten büyüğe şeklinde sıralamış olduk. Şimdi sekizi yapalım. Şu önceki sorunun çözümüydü. Şöyle ayıralım. sekizde de görüyorsunuz gene paylar veya paydalar eşit değil. Burada da payları mesela bir, eksi bir, eksi iki ve eksi üç. Bu üçünü de altıda mesela eşitleyebiliriz. O yüzden e, payı bir olan e, eksi bir bölü beşin e, payını altı yapmak için altı ile genişletiyoruz. altı ile genişletirsem eksi altı bölü e, altı kere beş otuz, eksi altı bölü otuz oluyor. E, eksi iki, iki bölü on beşin payı iki olan rasyonel sayının payını altı yapmak için bu rasyonel sayıyı üç ile genişletiyoruz. Bu da eksi altı bölü kırk beş yapıyor. Eksi üç bölü dokuzu da Bu şekilde iki ile çarparak payını eksi altı bölü on sekiz yapıyoruz. Şimdi öncelikle bunların payları eşit oldu. Hepsi altı oldu. Ee, ya da eksi altı da diyebiliriz. Burada bunları önce pozitif düşünüyoruz. Pozitif düşünürsem payları eşit olan rasyonel sayılarda payı, paydası küçük olan rasyonel sayı daha büyüktü. on sekiz bakıyorum paydalar otuz, kırk beş ve on sekiz. O zaman altı bölü on sekiz daha büyük olur. Daha sonra altı bölü otuz, daha sonra altı bölü kırk beş rasyonel sayıları geliyor. Ama burada bunlar negatif olduğu için küçük, büyük işaretlerinin yönünü değiştiriyoruz ve önlerine negatif olduklarını gösteren eksi işaretini yerleştiriyoruz. Eksi altı bölü on sekiz bu soruda eksi üç bölü dokuzdu. Küçüktür. Eksi altı bölü otuz soruda eksi bir bölü beşti. Eksi altı bölü kırk beşte soruda e, eksi iki bölü on beşti. Bu şekilde yazıp küçükten büyüğe şeklinde bu negatif rasyonel sayıları sıralamış oluyoruz. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Diğer sayfada uygulayalım yirmi bir ve yirmi iki ödev vermiştim. Ve diğer sayfada da yetmiş sekizde de test soruları vardı. Sayfa yetmiş yedideyiz şu anda. Öncelikle uygulayalım yirmi biri çözeceğiz. Diyor ki bu ondalık gösterimleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız. E, bu ondalık gösterimleri de sıralarken ilk olarak pozitif düşünüp büyükten küçüğe doğru sıralayıp daha sonra da e, büyük sembolünün yönünü değiştirerek ve bu sayıların önüne eksi işaretini koyarak küçükten büyüğe şeklinde sıralamış olacağız. Burada sıfır tam onda iki, sıfır tam yüzde iki ve sıfır tam binde iki olarak bunu önce bir düşünelim. Normalde pozitif olsalardı sıfır tam onda iki büyüktür sıfır tam yüzde ikiden, o da büyüktür sıfır tam binde ikiden derdik ama bunlar negatif olduğu için büyük sembolünün yönünü değiştiriyoruz ve önlerine eksi işaretini koyuyoruz ve bu şekilde bunu sıralamış oluyoruz. Hemen yanındaki soruya geçmeden önce ikiyi yapalım. ikide görüyorsunuz eksi iki tam yüzde otuz iki ondalık gösterimi, eksi üç tam bir bölü iki ve eksi iki tam yüzde otuz dört ondalık gösterimlerini görüyorsunuz. Ortadaki bir rasyonel sayı tam sayılı kesir halinde yazılmış ama tam kısmı eksi üç.
Eksi üç demek e, sayı doğrusunda daha sol tarafta demek. Eksi iki e, eksi üçten daha büyüktü biliyorsunuz. O zaman eksi üç tam bir bölü iki en küçüğü olacak. E, bunu bu şekilde de yapabiliriz. E, pozitif düşünmeden direktmen sıralayabiliriz. Peki eksi iki tam e, yüzde otuz iki mi yoksa eksi iki tam yüzde otuz dört mü büyük? Bunlar pozitif olsaydı eksi iki, e, iki tam iki tam yüzde otuz dört daha büyüktü ama bunlar negatif olduğu için e, buradaki e, negatif bir sayı daha solda kalacak. Yani şöyle aslında hatırlarsanız negatif tam sayıları düşünün. E, eksi bir, eksi iki, eksi üç diye sola doğru küçülerek e, giden tam sayılardı. Burada aslında sayısal değer mesela üç, ikiden daha büyük gibi gözüküyor ama önünde eksi olduğu için ve daha solda kaldığı için aslında daha küçük oluyor. O yüzden eksi iki tam yüzde otuz dört sayısı eksi iki tam yüzde otuz iki, otuz iki ondalık sayısından daha küçük olacak. Ya da bunu önce pozitif düşünüp dediğimiz gibi üç tam daha büyük olduğu için en büyüğü bu olacak. Sonra iki tam yüzde otuz dört, o da büyüktür iki tam yüzde otuz iki deyip, ama bunlar e, negatif olduğu için e, büyük sembolü yön değiştiriyor. Küçüktür oluyor ve önlerine eksi işaretlerini koyarak da düşünebilirsiniz. E, hemen e, üçe geçelim. üçteki soruda e, eksi iki tam onda bir, eksi iki tam burada birin üstünde devir işareti var ve eksi iki tam on ikinin üstünde devir işareti var. İlk olarak burada e, devir işaretiyle gösteren ondalık gösterimlerin bir açılmış halini yapalım. Mesela eksi iki tam birin üstündeki böyle devir işareti ne anlama geliyordu? birin e, ondalık e, kısımda birin bir sayısının kendisini sürekli tekrar ettiği anlamına geliyordu. E, peki eksi iki virgül on ikinin üstünde devir işareti vardı. Onu da gösterelim. Bu da on ikinin kendini sürekli tekrar ettiğini gösteriyordu. Bu şekilde gidiyor. E, bunları ilk olarak e, pozitif düşünüp büyükten küçüğe sıralayıp sonra küçükten büyüğe çevir, olarak e, çevirebiliriz. Burada e, eksi iki tam onda biri de şu şekilde gösterebiliriz. Onu da gösterelim.
Eksi iki tam birin sonunda şöyle sıfırları koy, istediğimiz kadar sıfır koyabiliyorduk hatırlarsanız, önemsizdi. Bunu da böyle gösterebiliriz. Burada önce bunları pozitif düşünürsek e, ondalık kısmında on iki, on iki, on iki olarak devam eden iki tam e, on iki, on iki, on iki olarak devam eden bu e, devirli ondalık gösterimin daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bunu şöyle gösterelim. on ikinin üstüne devir e, işareti koyarak gösterelim. Büyüktür. E, iki tam daha sonra birin üstündeki devir işareti büyüktür. iki tam onda bir olarak düşünüp sonra bu negatif olduğu için bunu negatife çevirmek için aradaki büyük sembollerini küçüğe çevirip bu şekilde eksi işaretlerini başına koyarak da sıralayabiliriz. Küçükten büyüğe şeklinde bu şekilde sıralanmış olur.